Her ay gelmediği günleri keseceğiz.
Bu kadar az parayla bu ay nasıl geçineceğim? Ichcha'nın okul masrafları da eklendi. Yatılı kaldığımız için süt falan veriyorlar ama okul parası var, otobüs var. Bu kadar masrafa bu parayla yetişemeyiz. Okul için para ayırmam lazım. Peki ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Anne.
Ah, güzel kızım gelmiş.
Ah, al.
<laughs> Çıkar da rahatla. Gel, gel biraz dinlen. Gel. E, bugün okulun nasıl geçti? Ee, Ichcha, bugün de öğretmenin sana aferin dedi mi? Ha?
Anne önce bana yiyecek bir şeyler verir misin? Karnım çok aç.
<laughs> Tamam tamam, hemen hazırlıyorum.
Yine çok şey öğrendim. Ağaçların kökleri vardır, dalları vardır, sonra birçok yaprağı vardır. Gerisini sonra anlatırım.
Öyle mi? Tamam. Önce bir şeyler ye, iyice dinlen. Konuşuruz, tamam mı?
Çizim sınıfına katılanlar yarın yanlarında yüz rupi getirsin.
Senin için sorun olmaz. Nasılsa annem parayı verir Ichcha. Anne, bugün öğretmen sınıfta kimlerin resim yani çizim dersine katılmak istediğini sordu ve girmek isteyenler parmak kaldırsın dedi.
Hmm.
Evet.
<laughs> Peki sen de elini kaldırdın mı canım?
Evet, ben de parmak kaldırdım.
Çok güzel. Demek ki artık benim Ichcha'm da resim yapacak. Annenin resmini de yapacak mısın? Ha?
Evet anne, hem senin, hem Tapasya'nın, hem de Pakya'nın resmini yapacağım. Ama anne, dersin kayıt ücreti için yüz rupi vermen gerekiyor.
Yüz rupi mi? Ee, Ee, Ichcha, bu ay çizim dersine gitme. Ama önümüzdeki ay kesin gidersin. Çalışmaya devam et. Önümüzdeki ay gideceksin. İhmal etme, tamam mı? <laughs> Al.
Derslerime çalışırım. Ama güzel resimler de çizmek istiyorum anne. Tapasya'dan bir sayfa alıp oraya çok güzel bir bahçe çizeceğim. Ne kadar güzel resim yaptığımı görünce beni derse yollarsın. <laughs> Anlaştık değil mi anneciğim?
<laughs> Al canım, yemeğini ye bakalım. Al.
Sınıfta bir arkadaşım var ve adı Reno. Ben onu çok seviyorum. O da derse girecek sanırım. Anne, bana yüz rupi vereceksin değil mi? Anne bana hayır demeyeceksin. Değil mi anne?
Bak Ichcha.
Efendim anne, yemek çok güzel. <laughs>
Ichcha, gelecek ay ben de seninle okula geleceğim. Ha? Ee, seninle gelir, arkadaşlarınla tanışırım. Öğretmeninle tanışırım. Onunla tanışıp sonra da ona ders parasını veririm. Tamam mı? Ama gelecek ay. <laughs>
Siz hangi evde oturuyorsunuz? Biz mi? Biz evde oturmuyoruz. Malikanede yaşıyoruz. Sen malikanede mi yaşıyorsun? Benim evde bir sürü oyuncağım var. Hepsiyle oynamayı çok seviyorum. Çok büyük bir odam da var biliyor musunuz? Dolabımda kitap dolu. Bir sürü kitabım var. Bunu okula gelmeden önce annem bana verdi. O da alışveriş merkezinden almış. Alışveriş merkezi mi? Hayır hayır. Ben ders çalışmak istiyorum. Resim dersine girmek istemiyorum ki.
Ama hayatım, az önce derse girmek için benden para istemiyor muydun? Bir istiyorum diyorsun, bir istemiyorsun. Ichcha canım söylesene, ne oluyor? Ha?
Hiçbir şey.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।